Ama mesela popülizmden yola çıktığınızda mesela bu Kur'an İslam'ı tam bir popülizm projesidir. Kur'an İslam'ı. Bugün bana inmiş gibi okuyoruz hocam. Başlıyoruz. Arkadaşlar Kur'an İslam'ına dönelim. Artık dinde kişisel kanaat görüşleri tamamen bertaraf edelim. Hiç kimsenin itiraz edemeyeceği, herkes tarafından kabul edilebilecek Kur'an'ı, Allah'ın kelamını hakem kılalım ve muhkem sonuçlara varalım. Tamam mı? Böyle şehvetle, heyecanla böyle bir giriş yapıyor. Nasıl varalım? Ama bakıyorsunuz Kur'an-ı Kerim'de, buyurun hocam varalım, ben de geldim, Kur'an'ı çok sevdim, Kur'an İslam'ı yapalım. E, Nisa otuz dördü açıyor, çocuk bakıyor ki vadribuhunne diyor, dayak atın diyor. Şimdi halka bunu kalkıp da televizyon ekranından kocalar gerekirse hanımlarını te'dip maksadıyla iki tokat da atabilirler diyemezsiniz. Çünkü zamanın ruhu buna müsait değil. Bir kere bakanlık kendini paralıyor ya. Kadına şiddeti önleyeyim diye yasa çıkarıyor. Karşınızda soruyu soran bir hanımefendi, nasıl diyeceksiniz hocam? Cevap. Bir kere ağzımızdan çıktı, Kur'an'a gelin dedik. Geldik, tam da bizi rahatsız edecek şeyler Kur'an'da çıkıyor. Sünnete gelin dese işi daha kolay olacak. Evet, sorunu atlatacaktı. Peygamber eşi tarafından, yani eşinin adı bir aldatma olayına ifke karışmış, böyle bir travma yaşamış, bir fıtık bile vurmamış, onca kaprisine göğüs germiş, Tahrim suresi inmiş, gene vurmamış. Resulullah Efendimizin bu hayatından öğreniyoruz ki adam olan eşine fıtık bile vurmaz sonucu çıkıyor. Ama bir de peygamber değil ki toplum. Peygamber olsa herkes sorun yok. Bir de şöyle diyen var. La yus'elur racul fîmâ yadribu imraete. Erkek adama karısını niye dövdüğü sorulmaz ha. Kim? Hazreti Ömer. Nerede yazıyor? İbn-i Mace'yi açın. Kitab-ı Nikah bölümünün altında Babun fi darbin nisa diye özel bir müstakil bölüm var. Dövmenin bütün yöntemleri anlatılıyor. Bu kitap iki yüz ellilerde yazılmış. iki yüz ellide yazıldıysa, bir ön nesilden nakil edildiyse iki yüz, yüz elli. Peygambere gitmese de ilk yüz elli yıllık İslam toplumunun tecrübesindeki toplumsal muayenenin fotoğrafı var, böyle bir şey. İki, bin dokuz yüz seksene kadar bu darabe fiilin dövmekten başka bir anlama geldiğini bir ihtimal olarak bile söyleyen yok. Bugün bunun bu anlama gelmediğini söyleyen on, o adamların yazdığı sözlüklerden hareketle. Adam sözlüğünü yazmış.
Bu dövmektir demiş. Hı? Sözlüğünden kelimenin anlamını aradığımız adam da değildir diyor. Soruyorum, on yedinci yüzyılda Osmanlı'da yaşasaydı bu yorumu yapacak mı? Yapmayacak. Yapmayacak. Türkiye Güneydoğu'dan ibaret bir ülke olsaydı gene yapmayacaktı hocam. Doğru mu? Türkiye Güneydoğu'yla sınırlı bir ülke olsaydı teaddüdü zevcatın bir kerhen cevaz, tek eşliliğin bir fazilet olduğu gibi apolojilere de kaçmayacaktı. Fakat sorun şu, Kur'an'ı dini mübini İslam'ın yegane kaynağı dedi. Ve bunun içinde ne yazıyorsa hepsi dindir diye kendini bir kere bağladı. Bu çok kötü. Şimdi çok amiyane tükürdüğünü yalamak istemiyor. Bağladı. Bu dindir dedi. Açtı. Senin beni davet ettiğin din. Dört karılılığı mı telkin ediyor? Şimdi bir de bu çocuklar var. iki bin on dört yılının hanımefendileri. Sorsanız şimdi, siz bir adamın dördüncü eşi olmayı tabii ki can ya, tabii ne memnuniyetle kaç kişi bilir? Var mı? İçtenlikle ve gönülden söylemiyorsunuz değil mi? Ve bu konuda muhtemelen şöyle, beni paranteze alın hocam, benim dışımdaki herkes için geçerlidir hüküm. Ben hariç. Herkes öyle bakıyor. Peki. E buna böyle demek zorundasınız şimdi. Bir kere Kur'an'a davet ettiniz, geldi. Şimdi hocam soruyorsunuz. Hocam bu kelimenin bu anlamının hakikaten böyle olduğuna dair hesabını verip ince eleyip sık dokuyup metodolojik olarak bu bağlam içerisinde, bu siyakta bu kelime gerçekten dövmek değil de evden kovmak anlamına geldiğini otuz beş anlamın içinden bunu seçerken hangi kıstasa göre seçtin hocam? Cevap yok. Ben biliyorum diyor. Çocuklar şiddetten arındırılmış, e, yumuşatılmış, sakıncası olmayan bir anlam aramak zorundaydım. Aradım aradım, en münasip bunu buldum hocam. Adeta ne yapıyor biliyor musunuz? Siliyor ayeti, yeniden yazıyor. Bence bu kadar zahmete gerek yok. Şöyle deyin, bugün olsaydı ben bu ayeti şöyle indirirdim deyin, daha dürüst olsun hocam. Bu yeniden Kur'an yazmak hocam, bu yeniden çağdaş Kur'an üretmek. Ama şöyle diyebilirdi.
Resulullah Efendimiz'e bakalım. Niye bakalım? Kitabın ineni o. Tebliğ edeni o. Tevvül edeni o. Tevvül, tevvül ne? Yani fiili hayata tatbik eden o. Numune imtisal olan o. Bak bakalım bu ayet peygamberin tecrübesinde nasıl bir tekabül ediyor? Bağlam da yok. Ayetin iniş gerekçesi şu: Habibe binti Zeyd eşraftan bir hanım. Kocasının darbına uğramış, zoruna gitmiş, incinmiş, babasını almış, Resulullah'a şikayete gelmiş. Peygamber Efendimizin söylediği çözüme bak. İktassi minhu. Git sen de misillemede yap, iki tokatta sen al. Fakat bu ayet geliyor hocam. Cevap şu. Eratna emran ve eradallahu gayra. Biz bir çözüm olsun istedik, düşündük ama Allah başka türlü bir çözüm düşündü. Ben şu sözü hep anlamlı bulmuşumdur. Fakat bu Muhammed bin Abdülvehhab kafası şeklinde zihni çalışan zihniyet bunu bir türlü anlamıyor. O söz şu. Es-sünnetü kadiyetün, değil mi hocam? Oku. Alel Kur'an. Sünnet Kur'an'a belirleyicidir. Sünnet Kur'an'ı domine eder. Yani sünnet Kur'an'ın bir bakıma önündedir. Ama bu sünnetle Kur'an'ın mukayesesinden söylenmiş bir söz değil. Üçüncü şahısların, biz müminlerin Kur'an'la, sünnetle karşılaştığında istifade veya rehberliği neresinden alır dersek sünnet öncelikli rehberlik eder. Çünkü hocam ben biliyorum ki Basra kadısı Ubeydullah bin Hasan diyor ki El Kur'anu yedullu alel ihtilaf. Kur'an sürekli ihtilaf öğretir. Niye? Abi, insanın iradesi hiç yoktur diyen Cebriye de en az elli ayeti var Kur'an'da. Hayır, kader diye bir şey yoktur diyen Mutezile'nin yüz elli ayeti var. Eş'ari'nin ikisi arasında duranın iki yüz elli ayeti var. Hariciliğin inil hükmü illa lillah'sı var. Var oğlu var. Yani sonuç. yetmiş üç mezhebin yetmiş üçü de bu bir kitaptan kendini haklı çıkaracak kadar yeterince ayet referans gösteriyor ve hiçbir şikayet duymadım ki ben bu kitap bize fazla malzeme vermiyor diye şikayetçi olanı duymadım. Peki siz hangi Kur'an İslam'ından dem vuruyorsunuz ya?
Hazreti Ali İbni Abbas'ı haricilerle tartışmaya gönderirken ne dedi? Sakın ha sakın onlarla Kur'an üzerinden tartışmayın. Kur'an zu vucuhtur. Çok anlamlıdır. Bir anlamı öne sürersin, o öbür anlamı önüne sürer. Tıkanır kalırsınız. İki, Kur'an konuşmaz. İnsanlar onu konuşturur dedi. Sen sen ol, peygamber sünneti üzerinden tartış. Ne demek? Falan zaman filan olay olduğunda Resulullah şöyle yapmadı mıydı? Nereye kaçacak? Onun için sünnet kadiyetündür. Sünnet derken değerli hazirun, hadis parçalarını kastetmiyorum. Buhari'deki bir hadis araştırırsın, delalet subut yönden zayıf çıkar, çürük çıkar. Ne olur olur. Doğru mu? Sünnet dediğim şey, ümmeti Muhammed'in ilk asırdan beri birbirine intikal ettirerek, yaşayaraktan ve aynı zamanda yeniden de üreterekten getirdiği yaşayan sünnettir. Biz buna dinamik gelenek de diyoruz. Bu açıdan baktığınızda bu, bu bir aynı zamanda fiili icmadır. Benim için bir ayetin ucundan, kenarından çıkarılmış bir hükümden çok daha belirleyicidir, tayin edicidir. Açık söyleyeyim. Peygamber, peygamber kamyonet kasasına bindirilir mi? Adam soruyor bana şimdi. Geçen akşam C N N Türk'te. Ayeti var mı ayeti? Ya ben sana kamyonet ayeti bulmak zorundayım. Ne var? Ümmeti Muhammed'in değişmeyen davranış kodu haline gelmiş refleksleri var. Ne o? İcma. Ümmeti Muhammed peygamberi şeyleştirmemek, el ayak altına düşürmemek, onun kutsiyetini sıradanlaştırmamak, sulandırmamak için, kutsadığı için, ilahilik atfettiği için değil, tanrılaştırdığı için değil, getirip yanınıza oturtursanız iyi niyetli, öbürü yarın reklam filmine çıkartır. Belki Galatasaray taraftarı yapar. Yapmaz mı hocam? Bunun önü alınır mı? Ebu Eyyub-ül Ensari peygamberimizi hicrette ağırladı diye Maldiv'deki otelin adı oldu ya hocam. He? Var mı? Var değil mi? Ebu Eyyub-el Ensari House. Ümmet bunu bildiği için o bizim gönlümüzde, ruhumuzda o yüceliğiyle dursun. Benim yanıma, yöreme geldiğinde o yarın bir gün ahbap çavuş ilişkisine girersiniz.
Ve hepsi bu muymuş dersiniz. Peygamber Efendimiz'i şimdi bir yerde biliyorsunuz hiç kendi suretiyle hiçbir sinemada oynanmadı. Bir gün oynatın. Mesela İmam şey bu Hümeyni'nin evinde bir tane temsili resim var Peygamber Efendimiz. Böyle bir Osmanlı'daki saraydaki iç oğlanlara benzeyen bir tip. Böyle bıyıksız, parlak.
Bazıları onu cebinde taşıyor.
Evet. Keloğlan tipi bir şey. Bunu bir, bir ressam yapmış, oraya hediye etmiş. Onun dışında bildiğim bir şey yok. Şimdi oradan bir peygamber imajı sizi koşulluyor. Peygamber bu. İki kere bakarsın, o ilginç. Üçüncüye daha bakmazsın hocam. Hocam bunlardan kaçınmak lazım. Bunların bu, bak hükmü nereden kurduk? İcmadan kurduk. Siz icma beni bağlamaz diyorsanız, benim bu ümmeti Muhammed'in davranışlarıyla, hukukuyla, örfüyle bir işim yok demektir. Sen başka birisin demek. Senin bu topraklara aidiyetin yok demek. Ben buranın bin dört yüz kırk yıllık geleneğini, örfünü, davranışını, icmanı bir çırpıda yok sayarım. He? Buradan kuracaksınız. Tefsir dediğiniz şey bu ümmeti Muhammed'in birikimini nazar itibara alacaksınız. Arkadaşlar Ahmet Hamdi Tanpınar der ki bir yere uzanmak için bile bir yere basmak lazım. Basmadan sıçrayabilir. Geleneği olmayan bir yere sıçrayamaz. Bu Kur'an İslamcılığı, bu popülist İslamcılık, bu popülist tefsircilik tefsir tefsir için değil, tefsir halk içindir kendine prensip edinmiş ve bütün gayesi şu kitleyi memnun etmek. Efendim nasıl bir yorum arzu ederdiniz? Ha bu menü yani ne? Aynen böyle olacak. İki, iki, burada kaygı reyting akıntısına doğru yüzmektir. İki, sürekli tanınır olmak ama sevilerek tanınır olmaktır. Üç, bilinç oluşturmak değil, o, o an itibariyle keyiflendirmektir. Halkın istediğini vermek ama hiçbir zaman halkta bir bilinç oluşturmamaktır. Ve kısaca dizi film yerine geçen bir şeydir. Atıyor işte. Soruyor. Hocam diyor şeytan bu Havva'yı diyor a, cennette kim kahretmiş diyor.
Ortalık yanıyor ülke. Havva'yı kim kandırmış geyiği yapılıyor. Bu ne demek? Bir rivayet var ya, İstanbul'u Türkler kuşatmış, Bizans uleması içeride meleklerin cinsiyeti dişi mi erkek mi onu tartışıyormuş. Bizimki de böyle bir şey. La kim kandırıp kandırdı adı bassın. Sen kanmamaya bak. Kime ne faydası var? yetmiş altı milyonun önünde, televizyon ekranında o kadar nefes, bu kadar birikim. Adem'i kim kandırdı? Kabir azabı var. Ya adamın zihninde kabir azabı vardır inancı ona motive edici bir şey sağlıyor. Varsın inansın. Bana göre yok. İki, bir de en kötüsü ne biliyor musun? Kur'an'ın konu etmediği bir meseleyi Kur'an'ın konusu olarak sunup Kur'an bunlardan da söz ediyor diye milleti koşullandırmak. Arkadaşlar, Kur'an İslamcılığı yapıyorum derken aslında bal gibi kelamcıların, fıkıhçıların mevzu ettikleri geleneksel İslamcılığı tartışıyorlar. Kur'an İslamcılığı neydi? Bu eski ulemanın tartıştığı şeylerden bağımsız Kur'an'ı konuşturuyor. Peki Yuraduna alennar ayetini kabir azabıyla niye ilişkilendiriyorsun? Çünkü gelenek öyle yapmış hocam. Ve in minküm illa variduha ayetinden Sırat Köprüsü çıkar mı çıkmaz mı niye tartışıyorsun? Gelenek öyle yazmış. Hani sen Kur'an İslamcısıydın, eskileri beğenmiyordun. Aslında gene eskilerin ekmeğini yiyorsun. Sadece yaptığın eskilerin aksine, anladın mı? Kışkırtıcı, tahrik edici, dini iştah açıcı söylem üretiyorsun. Biraz da bunu şov ve eğlence içerikli yaptın mı tadından yenmiyor. Arkadaşlar, tefsire emek veren zevat-ı kiramın tefsir ilminin şerefini ve haysiyetini korumaya davet ediyorum.